Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çocuklarıma şöyle kahvaltı hazırladım. Şimdiden de videomu başlatayım dedim. Ufak ufak böyle bir şeyler çekeceğim. Yarına yetişsin. Ee, bu Mustafa'nın tabağı. Şu Emir'in tabağı. Emir domates yemiyor. Patates istediler bugün. Yumurta falan haşlamadım. Bugün de böyle patates kızartma partisi yapsınlar. Emir'in onda servisi var. Saat dokuz buçuk, hayli hayli e, yetişirler. Kahvaltılarını yapsınlar. Birer kaşık da kahvaltıdan sonra pekmez içireceğim onlara. Şimdi içeriye götürelim. Mustafa hiç sabırsızlanıyor. Kahvaltı kahvaltı diye bakın. Yemek yemek diyor. Yemek diyor. Ben hemen götüreyim. Güzelce yapsın kahvaltısını. Şöyle çay da koydum. Açık. Şimdi kahvaltılarını yapsınlar. Evet, şöyle Mustafa'yı bir duş aldırdım. Ee, saat on iki. Birazdan da meyvesini yer. Uykuya geçer. Kahvaltısını geç yaptı. Mustafa, banyo yapmak nasıl bir duygu? İyi mi kötü mü? İyi mi kötü mü oğlum? Küçük, küçükken nasıl severdin annem? Biraz şey yaşadık da yine de suyunu falan kendim döktürdüm. Biraz böyle motive oldu. Yoksa ağlıyor, ağladı basıyor. Hadi oğlum, güzel oğlum, tatlı oğlum diye diye yaptırdım değil mi banyonu? Ha? <laughs> Kedi kedi. Kedi Mustafa bu. Köşede oturuyordum arkadaşlar. El işi yapıyordum. İşlerim bitti. Mustafa'yı yıkadım. Getir anneciğim gel. Şirin babayı getir yanıma. Dedim video çekeyim, sohbet edelim, ne bileyim ben.
Ay.
Her gün video olsa her gün izlerim diyenler için kalktım, tripodu getirdim, üzerimi giyindim. Diyorum ya, Mustafa'yı yıkadım. Gece çocuk çok şey oldu. Bu arada yazmalarımda ikisi, bakar mısınız? Şu daha açık, şu biraz koyu.
Ay isteyim. Vay vay.
Renk farkı var yani. Bunu annem yapmıştı bana, başımdakini.
Ay isteyim.
Bunu da ben yapıyorum.
Ay isteyim. Ay.
Bunu da ben yapıyorum. Mustafa gece çok şey oldu. Hmm, burnu çok tıkandı. Dedim çocuğu bir yıkayayım dedim ya.
Annesiyim.
Bir açılsın nefesi, burnu.
Ay isteyim vay.
Gerçekten nefes alamamak çok kötü bir duygu. Kaç kere uyandı, suya falan uyandı.
Ay isteyim vay.
Dedim bir ılık duş aldırayım, iyi gelir.
Tamam.
İnşallah iyi gelmiştir.
Hop.
Portakal falan sıktım, içti. Aç mısın diyorum, aç değilim diyor da gerçi bugün Emir erken gelir. Onunla birlikte yerler. Kendi yemiyor. Ben de az önce kameradan fark ettim. Yüzüm hemen gitmiş. Benim zaten bir iki gün yemedim mi yüzüm hemen çöker. Oruç nasıl gidiyor? Oruç iyi gidiyor. Oruçtan yana bir sıkıntım yok ama sahur bana e, şey oluyor, dokunuyor. Bu gece de şey deneyeceğim. Sadece ekmek. E, bu gece de gerçi zeytin, peynir, salatalık, domates yedim ama domatesle salatalığın kabuğu e, Benim düşüncemce dokundu yani benim mideme. Bu gece de kabuklarını soyacağım. Eğer ki bu gece de dokunursa sadece şey yapacağım. Kuru ekmekle çay. <laughs> Ya da böyle hurma, kayısı, o tür şeyler yiyeceğim. Yoksa sabah çok kötüydüm yani. Mideme sanki bir taş oturmuş gibiydi. Bir de öyle deneyeceğim. Bakalım. Yoksa oruçtan yana hiç sıkıntım yok yani. Evin içinde de orucu tutamıyorum demem yani. Ki günler de kısa, hemencecik vakit geçiyor. Burun demişken burun tıkanıklığı kötü oluyor dedim ya. Mustafa'yı bir şeye götürmek lazım. Çocuk genizden konuşuyor. Çok sık burnu tıkanıyor. Buradaki bizim aile hekimi demişti şey, geniz eti olabilir bu çocukta demişti. Konuşurken falan böyle nefesi kesiliyor arkadaşlar. Artık e, oruçtan sonra bu işlere bakacağım. Benim de işim var. Oruçtan sonra Mayıs ayında randevum var. Allah oralara düşürmesin, orasız da koymasın. Burun demişken ben size on yedi yaşında olduğum burun ameliyatımdan söz etmiş miydim? Galiba etmedim, bilmiyorum. Etmedim ya, aynen. Eski takipçilerim yazsın. Sanıyorum ki etmedim. Ben on yedi yaşında bir ee, aa, yanlış yapmışım arkadaşlar. Ya işte videonun uğruna buraya koyu pembe gelecekti. Hiç demiyorsunuz. Neden demiyorsunuz? Şimdi keseceğim. Al işte. Hem konuşurken hem iş yaparken konuşmaya da odaklanamıyorum, işe de. Neyse. Buraya pembe gelecekti. Emeklerime üzülüyorum vallahi böyle kesince. Ben on yedi yaşında bir burun ameliyatı geçirdim arkadaşlar. Şu anda herkes hani estetik falan filan oluyor ya. İnternette de hmm, çok sık karşımıza çıkıyor yani böyle burun estetiği, burun ameliyatı sürecim. Ama ben estetik olmadım. Burnumda et vardı. Onu aldırdım. on beş on altı yaşında fark ettim. Daha da önce olabilir. Bilmiyorum. Geçmiş zaman unuttum yani. Çoğu şeyi unuttum inanın. on beş yaşında falan fark ettim. Böyle o kadar rahatsız ediyordu ki beni, artık büyümüş ve sağ burnumu tamamen kapatmıştı. Doktora gittik. Ee, doktor da şey dedi, on sekiz yaşını bekleyelim dedi. Hani gelişim açısından ameliyat yapmayalım dedi. Baktık bu böyle olacak gibi değil. Ben geceleri kalkıyordum. Ondan sonra uykum çok bölünüyordu. Horlama vardı. Aşırı derecede annem odaya falan gelirmiş böyle gece. İrem aşırı derecede horluyorsun derdi annem.
Böyle olmayacak dedik. Doktora gittik. Ben dedim artık nefes alamıyorum. Sağ burun deliğim iyice kapandı. on yedi yaşında ameliyata aldılar beni. Yaz tatiliydi. Şimdi şöyle bir şey gelmiş arkadaşlar. Burun ameliyatı olanlara soruyorum. Kışın nasıl diyorum doktorlar ameliyat yaptı diyorum. Yani kışın şöyle hani nezle olmayacaksın, enfeksiyon kapmayacaksın, hapşırmayacaksın. Böyle bir ameliyat ki dikkat edeceksin, öksürmeyeceksin. Şimdi ameliyat konusu açılınca burnumun direği sızlamadı değil. O günler aklıma geldi. Tabii o zamanlar bilemiyorsun. Çocuksun, cahilsin. Annemgil de hiç burun ameliyatı e, görmemiş, yaşamamış. İlk defa bende yaşadılar. Onlar da tamam dediler. Doktor hani seni sıkıntıya soktu. Hani on sekiz yaşını bekleyemeyeceksen on yedi yaşında yapayım. Biz de kabul ettik. Hiç unutmam, doktorumun ismi de şeydi, İlhan Küçükkaya. Şu an doktorluk yapıyor mu yapmıyor mu hiç bilmiyorum. İlhan Küçükkaya diye bir doktor beni ameliyat yapmıştı. O kadar zordu ki e, tamam ameliyata girmek kolay ama sonrası çok zor oluyor arkadaşlar. Burnumu sarmışlar, gazlı bez tıkamışlar. Böyle ben yarı baygınım. Ameliyattan bir çıktım. Annemle babam gözyaşları tutamadı. O günü hiç unutamam o anı. Annem ağlıyor. Ben de çocuğum ne bileyim. Sonra dedim ki anne dedim niye ağladıydın dedim de. Seni böyle dedi kanlar içinde görünce dayanamadım İrem dedi. Hani böyle kafam, yüz çevrem hep kan olmuş. Babam da ağlamıştı ya. Aynen babam da duygulanmıştı. Hani ameliyat yani ne bileyim ameliyatın basiti zoru olmaz. Ameliyat ameliyat bıçak altına yatıyorsun. Ondan sonra işte hastanede hiç kalmadık. Sabah oldum. Akşam üzeri çıktım. Ama o evdeki süreç çok zordu. Ağızdan nefes alıyorsun. Burnun tamamen tıkalı, tampon var. Gazlı bez. Ay çok kötüydü ya gerçekten. on sene olmuş arkadaşlar. Ben şu an yirmi yedi yaşındayım. on sene öncesini bahsediyorum. Zor yani ameliyat diyorum ya. Hayatımda herhalde aynen bir kere ameliyat oldum. Burun ameliyatı oldum. Ama çok zordu dediğim gibi. Şimdi olur muyum? Şimdi olsam bile korkularım var. Hani o süreç tamam. Ameliyat öncesi kolay. Ameliyata giriyorsun. Seni bayıltıyorlar. Hiçbir şeyden haberin olmuyor. Ama o sonraki mesele, eve gelme meselesi. Burnun tıkalı, nefes alamıyorsun. Suyu pipetle içiyorsun, yemek yiyemiyorsun. Ay ben o günlerimi unutmuşum ya. Ben pipetle falan su içtim miydim ki anneme ben bir sorayım. İçmişimdir hani ama böyle katı gıdalar falan çiğneyemiyorsun yani. Böyle sıvı besleniyorsun. İki hafta kadar burnunda tampon kalıyor.
O tamponu aldırmaya gittiğimiz günü falan hatırlıyorum ama o evdeki süreçleri unutmuşum. on sene olmuş yani. Benim bir de hafıza bayağı bir e, unutkan olduğum için unutmuşum. Ne yedim, ne içtim, o günlerim nasıl geçti. Hani şimdi video çekiyorlar ya işte birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün burun ameliyatımda. Şunu yedim, bunu yedim. Ondan sonra morluklar. Benim yok morluk olmadı çünkü bende kemik kesilimi falan olmadı. Sadece eti aldı doktor. Morluk falan olmadı ama o tampona gittiğimiz günü hatırlıyorum. Allah yardımcısı olsun şu burun ameliyatı geçirenlerin. Kimi de işte mecburiyetlikten oluyor. Hani kemiktir, burun etidir. Kimi de işte estetiğe giriyor. Onlara da saygım var tabii ki de. Her kişi kendinden sorumludur. Böyle de işte arkadaşlar video açınca sohbet edince el işimi yapamıyorum. <laughs> Şurası da kıvrışmış. Ay keşke ütüleseydim. O kadar dikkat isteyen bir el işi ki bu var ya. Bakın şura buruşmuş. Neyse ütüyle açarız. Güzel oldu. Ben beğeniyorum bunu. Az önce de video paylaştım. E, bugün de menüde ne düşündüm biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. E, çocuklara kıyma çıkardım. Çocuklara köfte yapacağım. Tabii çocuklar benden önemli gelişim açısından.
Çok var mı?
Yapacağım annem. Yapayım mı? Tamam. Mercimek çorbamız var. Ayran yaparım çocuklara. Yapma öyle. Ne yapıyorsun?
Alacağım mı?
Hey ayran, köfte. Dünden makarna var şöyle az bir şey.
Makarna mı?
Evet makarna da var. Abiş gelince yer misiniz?
Hı.
Mustafa da şurada oyun oynuyor. Ondan sonra bir de sarma pişireceğim.
Ben makarna vermiyorum.
Canım böyle ekşili ve yoğurtlu sarma çekti. Dolabımda da şans eseri iki tane yani iki paket sarma varmış. Hazırca pişireceğim şimdi. Limon dilimlerim üzerine güzel yağ, tuz derken mercimek çorbası, yaprak sarması ve köfte, bilmiyorum. Alakasız bir menü mü olmuş? Evet, şöyle mutfağa giriş yapıldı. Buzluk ganimetleri hayat kurtarıyor gerçekten. Şöyle sarma pişireceğim. Canım bunu istedi. Kaç gündür zaten böyle ağır yemek yiyorum arkadaşlar. Kaç gündür de zaten bugün beşinci gün İrem. <laughs> Et yedim iki gün üst üste. Et bilmiyorum ya. Ben etçil değilim. Aynen. Eti hiç aramıyorum ama tavuğu seviyorum aynen. Şöyle arkadaşlar nasıl yapıyorum? Ben bu yaprakları sardım. Buzluğa attım. Bakın buzlu buzlu çıkardım. Gördünüz. Nasıl pişiriyorsun İremcim diyenlere gelsin. Bakın şöyle tek tek ayırmıyorum. Onlar zaten piştikçe ayrılacak. Bakın şöyle koydum. Şimdi bir yandan da köfte yapacağım çocuklara. Yaprak salamur olduğu için biraz şeyde bekletmiştim. Ee, duru suda. O yüzden az bir tuz attım.
Şöyle yine salamura olduğu için bol limon. Şöyle yarım limonu buna eklesem yeridir. Aynen. Şöyle güzel eşkili eşkili olsun. Şunu da eklesem mi ki? Bakayım. Şu parmağımın başında bıçak yarası varmış. Limon o kadar yaktı ki anlatamam. Şöyle doğrayayım bu sefer. Bol ekşili seviyorum ben. Yaprağın zaten şeyi ekşisi özelliği. Hı. Evettir. Üzülerekten söylüyorum ki zeytinyağım kalmamış. Gerçekten üzülerekten, çünkü dolma, sarma bunlar zeytinyağıyla güzel tatlanıyor arkadaşlar. Mecburen sıvı yağ ekliyorum. Şöyle yine buna bol bol ekledim. Neyse şimdi ocağa götürelim. Üzerine kaynamış su gelecek. Kapak kapatalım bir de. Tuzunu, limonunu, yağını döktük. Şöyle üzerini geçmeyecek kadar arkadaşlar. İşte göz kararı ben. Size şimdi nasıl diyeyim? Buzlu ya bir de. Şöyle ben görebiliyorum aynen. Heh. Üzerini geçirmeyecek kadar su ekledim. Şimdi köftemizi yapalım. Burada bunlar meşhur arkadaşlar. Bu düdüklüler meşhur. Önce bir kaynasın, sonra yarına alalım. Şöyle bir tane yumurta kırdık. Anne köftesi yapalım. Şöyle göz kararı tuz atalım. Emir aç değilim dedi. Mustafa da yemişti öğlen. Galiba bunlar böyle ezana yakın falan yerler. Önemli değil, ben diyorum ya. Köfte olmasa da olur. Onlar yesin. Bir de ayran yaparım yanına. Soğan sarımsak girecek işin içine. Acıktık deyince kızartacağım. Böyle yoğuracağım. Kenarda dinlensin. Dinlenmiş köfte iyi oluyor. Şöyle galeta unu. Benim olmazsa olmazım arkadaşlar. Köfteyi hem yumuşak yapıyor, bulgur falan atmıyorum. Hem de toparlıyor. Ben yıllardır bunu keşfettim yani. Bu güzel oluyor. Soğan sarımsağımı da soyayım. Ay küçük yeriyle rendelemişim var ya. Oruç benim iyice kafaya vurdu. Şey gibi oldu var ya, cacık gibi oldu sarımsak. Arkadaşlar soğanı da şöyle rendeledim. Ay gözlerim fena, sarımsak. Her şeyini kattım. Baharat atmıyorum zaten biliyorsunuz. Şöyle toz biber atalım. Renk versin biraz, böyle canlı bir rengi olsun.
Şöyle köftemi yoğurdum arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten kalıp gibi oldu. Dinlenmeye bırakıyorum. Çocuklar acıkınca şey yapacağım. Tabii üstünü kapatacağım. Böyle güzel dinlensin. Çocuklar acıkınca şekil verip hemen bir kızartacağım tavada. Bir daha ayran. Tamam. Şöyle düdüklüm kaynıyor. Yeni kaynamaya başladı. iki üç dakika oldu. Böyle bir beş on dakika kaynasın. Kaynadıktan sonra yarıma alacağım arkadaşlar. Güzel güzel pişsin. Şu arkadaki tencerede sabah kızartma yapmıştım. Onu akşam e, şey yapacağım. Yıkayacağım. Ee, öndekinde de makarna vardı. Öğlen Mustafa'ya makarna ısıttım. Şimdi e, yaprağım pişsin. Yani diyorum ya, çorbam da var. Bir de salata yaparım. Salata her gün gidiyor. Güzel oluyor oruçta. Mustafa da seviyor. Emir de ayran seviyor derken bugün de tenceremiz kaynıyor çok şükür. Evet, şöyle çorbamı ısıtıyorum arkadaşlar. Çorba üç gündür ısıtılıp içiliyor. Yarına biter tahminimce. Böyle de sarmalarımı görüyorsunuz. Biraz limonlar dağılmış gibi ama önemli değil. Çocuklar yedi. Köfte ve ayran yedi. Acıktıklarını sanmıyorum. Yatarken falan bilmiyorum, bir şeyler atıştırırlarsa kendileri bilir. Ee, koydum her şeyimi. Yağmur yağmış dışarıda da. Ezana da on beş dakika var. Rabbim oruçlarımızı kabul etsin. Bugünümüzün menüsü böyle. Şöyle tatlımın sonu. Şöyle biraz marul vardı. Onu yıkadım. Salata, salatalığın şeyini, e, kabuğunu, domatesin kabuğunu soydum arkadaşlar. Midem aşırı rahatsız. Bakın bugün beşinci gün. Yani ilk günlerden böyleyse sonunu tahmin edemiyorum. O yüzden e, sahurda da bir deneyeceğim. Kabuklarını soyup, yoksa ne yiyeyim yani. Melemen dokunuyor, tost dokunuyor. Şuna şöyle bir kepçe çorba koyacağım. Şöyle bir tabak hazırladım kendime. Yoğurt, yanına da sarma koyacağım. E daha ne olsun? Suyumu da koyacağım. Meyve suyum da var. Her şeyim var yani. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Ben de böyle bir insanım işte. Maydanoz koymuyorum. Mustafa yiyemiyor. Soğan koymuyorum. Benim mideme dokunuyor. Böyle değişik bir salata işte, bilmiyorum. Ben seviyorum böyle limon, yağ, tuzunu, her şeyini ekledim. Evet, şöyle ezan okundu, orucumu açtım arkadaşlar. Çorbam ve sarmayla yoğurdum.
Ben
Bize afiyet olsun. Herkese hayırlı iftarlar.
Şu.